Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere saksılarınıza nasıl sera uygulayabilirsiniz onu anlatacağım. Bu yöntemle bitkilerinizi çok daha kısa sürede sağlıklı bir şekilde büyütebilirsiniz. Ben bu yöntemi genelde tohumları ilk ektiğim zaman uyguluyorum. Geçen yıl ıspanağıma uygulamıştım ve ıspanağım gerçekten çok güzel hızlı gelişim göstermişti. Bu yıl da çileklerime uyguladım. Gördüğünüz gibi sadece çilek görünüyor şu anda arkadaşlar. Birazdan sizlere içinde küçük küçük görünen terelerimin ne kadar hızlı büyüdüğünü göstereceğim. Gerekli olan malzemeler herhangi bir ağaçtan kestiğiniz küçük dallar, mandal ve muşamba gördüğünüz gibi. Bu şekilde sağlı sollu kapatıyoruz. Ağız kısımlarında arkadaşlar özellikle gündüzleri açarsanız bitkilerinizin oksijenini almasına yardımcı olursunuz. Saksınızı güneş alan bir yere koyun arkadaşlar. Ve sulama yöntemini de şöyle arkadaşlar. Toprağı kontrol ederek, toprağınız nemli ise yani çok suya ihtiyacını yoksa su vermeyin. Yani 3-4 günde bir, 2 günde bir su verin gerekirse. Çok fazla fazla vermeyin, azar azar verin suları da arkadaşlar. Bu şekilde sağlı sollu kapattım. Gördüğünüz gibi ağız kısımlarını açık bıraktım. Geceleri çok soğuk olan havalarda bir tarafını dahi kapatabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu 15 gün sonraki gelişimi. Bu kadar kısa bir sürede arkadaşlar terenin büyümesi çok zordur. Özellikle kış aylarında tabii tere biraz zor büyüyor. Roka gibi hızlı gelişim göstermez. Hem çileklerim hem de terelerim çok güzel gelişim gösterdiler arkadaşlar. Sizler de bu yöntemi uygulayarak saksıdaki ekmiş olduğunuz bitkilerin çok güzel kısa zamanda gelişimlerine tanık olabilirsiniz arkadaşlar. Maliyeti de hiç yok desek olur. Gördüğünüz gibi çok basit bir yöntem.